Sümerler sadece gökyüzüne değil, zamanı da farklı algılıyordu. Onların kullandığı 60 tabanlı sayı sistemi bugün hala saatlerde, dakikalarda ve dairedeki 360 derecede karşımıza çıkıyor. Ama en ilginç olanı bu sistemi onlara tanrılarının öğrettiğini söylemeleriydi. Tabletlerde gökten gelenler olarak anılan varlıkların insanlara matematik, tarım ve yazıyı getirdiği anlatılır. Eğer bu doğruysa uygarlığımızın temelleri gerçekten başka bir medeniyetin hediyesi olabilir mi? Yoksa Sümerler insan aklının ulaşabileceği en büyük sıçramayı bizden binlerce yıl önce mi gerçekleştirdi? Devamını istiyorsan takipte kal.